Merhaba değerli dostlar, yeni günlere daima bol kazançlar ve başarılar dilerim. Bugünkü konumuzun içeriğinde bir altcoin sepeti olacak. Bu altcoin sepetinde de orta vade bir planımı sizlerle paylaşmak istedim. Bu orta vadede nereden alım planlamaları yapacağım, nereden satış planlamaları yapacağım ve beş tane kripto para var. Bu beş tane kripto parayı da birazdan sizlere göstereceğim. Ee, çalışmam bir orta vade olacak. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Ee, tabii ki başlamadan yine her zamanki gibi ne yapıyorduk? Her zaman Bitcoin üzerinde bir analiz yapıyoruz. Bitcoin üzerinde nasıl bir durumlar olacak? Bitcoin'de yükseliş devam edecek mi? Piyasa haberleri bu konuda nasıl bir etki yaratır? Kısa ve özetle söyleyeyim. Şu an Bitcoin'de e, piyasa genel olarak temel veriden baktığımızda her şey olumlu yönden gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Eğer bir terslik olmasa, F E D yine bir sıkıntı yaşatmasa, Bitcoin'e yine bir darbeler indirmeseler ya da kripto para piyasasına bir darbeler falan indirmeseler e, herhangi bir düşüş falan öyle çok aşırı veya fena bir düşüş olacağını geleceğini sanmıyorum. Ama e, piyasa olumlu yönden bu şekilde güzel devam ederse ve talepler artması durumunda Bitcoin'de güzel yükselişler bekliyorum. Birazdan zaten hangi seviyeleri gelecek, hangi seviyelerde falan görebiliriz. Burada yorumumu, düşüncemi seninle paylaşırım. Buradaki yapılan yorum, analiz, çalışma tabii ki her şey bana ait. Fakat e, bu yüzde yüz e, bu seviyeye gidecek ya da bu seviyeden düşecek, böyle olacak anlamına gelmez. E, o yüzden kripto para piyasası ya da yatırım olan ne varsa risklidir arkadaşlar. Bunlar e, illaki bir yorumla, bir analizle olacak işler değildir. Arka planda çok şeyler var bu işin arkasında. Bunları bilmemiz gerekiyor. Yine ilk etapta hızlı bir şekilde Bitcoin'le başlıyoruz. Ha, bu ara unuttum size söylemeyi. Ee, kanala abone değilsek abone olmaya davet ediyorum. Eğer videomuzu da beğenirseniz bir tane beğeni atmayı da ihmal etmeyelim arkadaşlar. Varsa düşünceleriniz, fikirleriniz varsa bunu yorumlar kısmında yazın. Ne tür içerikler istediğinizi de e, yorumlar kısmında yazarsanız bir sonraki içeriklerde sizin isteklerinize göre ona göre bir videolar çıkartacağız arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'e bakıyoruz. Kısa ve özetle geçeceğim. Çok fazla uzatmadan, sizi de sıkmadan. Bitcoin'de şimdiki duruma baktığımızda şu an test ettiğimiz seviyeler, yani şu anki e, fiyatı, şu şimdiki fiyatı, bu fiyat tamamen aslında tamamen test seviyesindedir. yirmi dört bin ve yirmi üç bin beş yüz seviyeleri bir test seviyesidir. Buralarda bir düzeltme yapacaktır. Fakat bunlar bu seviyeler yirmi dört bin ya da yirmi üç bin beş yüz seviyeleri sağlam olmasa Bitcoin'de bir düşüş gelebilir. Bu düşüş seviyesi de nerede bir nerede nereye kadar gidebilir? yirmi iki bin seviyesi kapıda diyebilirim. Eğer ani bir çakılma gelirse.
Peki yirmi iki bin seviyesine geldiğinde o zaman ne olacak? Tabii ki güzel bir yere denk geliyor ve tabii ki alıcılar burada bir hücum edecek. Şu an baktığımızda hani bu genel olarak baktığımızda şu e, üç tane mavi çizginin bulunduğu yerde bir yükselen bir trendin içerisindeyiz. Bu yükselen trend bozulmadığı sürece piyasada herhangi bir satış baskısı ya da e, kötü bir haber gelmediği sürece güzel bir yükseliş olacak. Bitcoin'in yirmi üç bin beş yüz ve yirmi dört bin seviyesinin bir test seviyesidir ve bu test seviyesinin ne kadar sağlam olursa kafa o kadar yukarı gider. Eğer Bitcoin'de bu seviyelerde tutunmayı başarabilirse yirmi dört bin ve yirmi üç bin beş yüz seviyelerinde ya da yirmi iki bin seviyesinden de kafayı direkt yukarı kaldırıp da ilerlemeye çalışırsa önümüzdeki günlerde Bitcoin'i otuz bin dolar seviyesinde bekliyorum arkadaşlar. Bu okey, tamam mı? Herhangi bir çakılma olursa da Bitcoin'de olumsuz bir durum olursa da bunu da hesabına katmamız gerekiyor arkadaşlar. yirmi iki bin beş, yirmi iki bin seviyesi ve en fena bir durum olursa da yirmi bin seviyelerine gerileyebilir arkadaşlar. Ama benim burada yorumum, düşüncem piyasanın tamamen yukarı doğru kafayı kaldırması. Şimdi gelelim altcoin sepetlerimize. Altcoin'lerde hangi planlamadayım ona göre söyleyeyim. Birincisi A N K R, Ankara. <laughs> Ankara Coin. A N K R Coin'e geliyoruz. Bir günlük grafik, bir günlük grafik şeyinde bakıyoruz. Şu anki baktığımız seviyeler tamamen bir majör destek seviyeleridir arkadaşlar. Ve bu seviyeler gayet güzel seviyelerdir. Malın burada biraz ucuz olduğunu gösterebiliyor. Eğer orta vade bir planın içerisine girersem şu an ben mesela en aşağıda şu bulunduğumuz e, ok işaretini iyice izleyin arkadaşlar. Burada ben zaten alış yapmışım ve vade planımı nerede bozdurabilirim onu da söyleyeyim size arkadaşlar. Orta vade, biraz daha uzun vade, bir ay falan da olabilir. Belli olmaz, Bitcoin kafayı yukarı doğru götürürse bu daha erken de olabilir. Ama ben yine biraz e, ortanın biraz uzunu desek, yani bir ay, bir buçuk ay falan, e, çok fazla da gün değil, yani böyle altı ay, bir yıl falan değil. E, piyasanın durumuyla alakalı olan bir şeyler bunlar arkadaşlar. Öyle çok büyük yükselişlerde bin x, yüz x falan, on x falan beklemeyin. Yani yüzde on, yüzde yirmi, yüzde elli, yüzde yüz falan bunlar gayet güzel rakamlardır tutturabilirsek. A N K R bu seviyede güzel değerlendiriyorum ben burayı. Peki bir satış düşüncesi falan yaparsam kademeli olarak sıfır nokta sıfır elli sekiz sent seviyesi bu seviyede dedi. İkinci bir kademeli olarak satış yaparsam sıfır nokta sıfır doksan yedi sent civarlarında satış planlaması yapabilirim arkadaşlar. Bunu da orta vadede değerlendirmeyi planlıyorum. Gelelim hemen G R T'ye. G R T Şunu bir düzelteyim. Şunu da böyle. Biraz ekran şöyle temiz dursun. Tam net anlayabilelim diye. G R T şu an baktığımızda bir hemen şöyle bir ok işaretini takip edin. Baktığımızda bir düşüş trendi var. Hemen onun arkasında bir yatay trendi var. Bu yatay trendinin bir düzeltmesiyle de beraber orta vadede değerlendirilebilir bir e, şey e, planlama yapılabilir. Şimdi G R T neden böyle bir e, orta vade planlaması yapıyorum? Para hacmi oldukça iyi. Çok da iyi demeyelim, fena değil. Hani güzel, değerlendirilebilir bir orta vadede bir planlama yapıyorum. Ben burada hemen şöyle biraz uzun olarak göstereyim size net olabilelim diye burada. Hemen şu yeşilin bulunduğu noktada ben zaten burada vade planlamamı yaptım, alış yaptım. Bu seviyelerde güzel seviyelerdir ve bu seviyede de alış yapa, yapmayı planlayabilirim. Gayet güzel yani. Peki bu G R T'yi nerede satış yapabilirim? Hemen yine sıfır nokta otuz sekiz sent seviyelerinde bir planlama yapabilirim. Orta vade. Bu sepetteki ikinci plan. Hemen diğerine geçiyorum. Audio. Geliyorum buraya. Audio'da yine aynı şekilde bakıyorum buraya. Audio'da çok öyle büyük yükselişler falan beklemiyorum. Ama tabii ki belli olmaz bu piyasa. Audio'da da bir bakarsınız talep artması durumunda yukarı doğru kafayı kaldıracaktır. Bitcoin'in böyle yükselmesi ve böyle güzel bir ilerleyişi tabii bu bütün altcoin'leri de etkiliyor ve güzel bir şekilde de kafayı yukarı doğru kaldırıyorlar. Şimdi audio'da da bu seviyede bir majör destek seviyesi var. Eğer alış yapıyorsam bu seviyede alış yapabilirim. Daha henüz almadım. Şimdi yeni alıyorum arkadaşlar. Bu seviyede alış planlaması yapıyorum. Peki hangi seviyelerde satarım? Bu seviyede değil de ben orta vade planlamasına göre biraz daha yukarı doğru kafayı kaldırıp da sıfır nokta altmış üç sent seviyelerinde bir satış yapabilirim. Orta vadede böyle değerlendirebilirim. Bu orta vade dediğimiz be iki haftada sürebilir, bir ayda sürebilir, bir buçuk ayda sürebilir. Ona göre arkadaşlar ben böyle planlamalar yapıyorum. Yani böyle bir değerlendirmeyi yapıp da sizlere bildirmek istedim. Hemen geliyorum bir sonraki kripto paraya. Tron. Tron'a geliyorum arkadaşlar. Tron benim her zaman favorimdir. Ve piyasalarda da daima biriktirdiğim bir kripto paradır. Hem orta vade değerlendiririm hem uzun vade değerlendiririm. Bak ikisini de değerlendiriyorum. Orta vade, uzun vade falan planlamalarında daima vardır. Mesela bu seviyeye geldiğinde hemen şu yeşilin bulunduğu yerde bir majör destek var. Oradan direkt giriş yaptım. Şu an kârdayım ama satmadım, çıkış yapmadım. Ee, halen bu seviyede de bir güzel bir seviyedir ve e, tutunabiliyor yani. Şu anki bulunduğu yerler destek dirençler falan tutunabilen bir yerdir. Ee, buralarda tutunduğu sürece de bu da yukarı doğru kafayı kaldırdığının anlamına geliyor.
Tabii ki bunun da bir planlama yapacağım. Eğer orta vade bir satış yaparsam sıfır nokta doksan dokuz sent, yani sıfır nokta bir sent falan öyle düşünelim arkadaşlar. bir sent seviyelerinde falan satış yapabilirim orta vadede. Orta vadede de Tron'u böyle de değerlendirdik. Şimdi geliyoruz Gala'ya. Gala biraz ağır, çok ağır ama Gala'nın ee, yani eli kulağında diye bile düşün, söyleyebilirim arkadaşlar. Eli kulağında diyebilirim. Gala'nın şu anki seviyeleri fiyatın çok ucuz olduğunu gösterebiliyor. Bu seviyelerde de tamamen bir majör desteklerdir. Bu majör destekleri de pas geçmemek lazım, es geçmemek lazım. Daha e, mantıklı iş yapmış olurum. Şimdi baktığımızda eğer ben Gala'dan da bir alış yaparsam, yapıyorsam ki zaten yapmışım, bunu hani bildiriyorum size, söylüyorum arkadaşlar. Ee, satış planlamalarım tamamen biraz uzun vade olabilir. Biraz orta vade değil de uzun vade olabilir. Ha, orta vadede değerlendirmek istersem satış yaparsam sıfır nokta sıfır seksen dört sent seviyelerinde falan satış yapabilirim. Orta vadede. Ee, uzun vadede bir planlama yapacaksam uzun vadede de ya uzun vadenin çok fazla şeyine gerek yok. Bir teknik analizine gerek yok. Çünkü e, neticede uzun vade e, bir sene de olabilir, bir buçuk sene de olabilir. Boğa sezonuna denk gelirsek Gala'da çok güzel seviyelere gideceğini düşünüyorum açıkçası. Burada paylaşmış olduğum beş tane orta vadede değerlendirebileceğim kripto paraları sizlerle paylaştım arkadaşlar. Umarım e, yorumlarımı, analizlerimizi beğenmişsiniz. Sizler de benimle aynı düşüncedeyseniz, aynı fikirdeyseniz e, bunu yorumlar kısmında yazın. Sizin düşünceleriniz, fikirleriniz de, bu da bizim için önemli tabii ki. Düşünceleriniz, fikirleriniz ne? Hangi kripto paraları düşünüyorsunuz? Hangi kripto paralar da iyi e, beklenti içerisindesiniz? Ya da bu paylaştığım kripto paralar üzerinde sizin düşünceleriniz, fikirleriniz ne? Bunu da bizlerle paylaşın arkadaşlar. Ve e, sizin de düşünceleriniz, fikirleriniz tabii ki benim için önemlidir. Herkesin bu piyasalarda kendine göre bir düşüncesi, fikri vardır, bir çalışması vardır, bir stratejisi vardır. Bizim de kendimize göre geliştirdiğimiz bazı stratejiler, çalışmalar vardır. Bunları da zaten sizlerle de adım adım paylaşıyoruz. Sepet videolarımız artık bundan sonrası biraz yoğunluk vereceğiz. Kripto para piyasasında sepet videolar daima olacaktır ve hangi projeler üzerinde de işlemler yaptığımıza dair de bunları sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Diğer videolarımıza gelince de indikatör videolarımız ve gelişmiş stratejik çalışmalarımızda falan her şeyi de daima sizi haberdar etmiş olacağız arkadaşlar. Umarım videomuzu beğendiyseniz, beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, kendinize çok çok iyi bakın. Daima bol kazançlar dilerim.